Irak'ın kuzeyinde icra edilen Pençe Yıldırım Harekatı'nda şehit düşen uzman çavuş Mehmet Kırmızı'nın cenazesi memleketi Adana'nın Ceyhan ilçesine toprağa verildi. Şehit Kırmızı'nın Türk bayrağına sarılı naaşı Şahin Özbilen mahallesindeki baba evinde helali kalınmasının ardından Abdülkadir Ağa Ulu Camisi'ne götürüldü. Burada düzenlenen cenaze törenine şehidin babası Zeynel ve annesi Aliye Kırmızı, nişanlısı, abileri ve kardeşi, yakınlarıyla Sağlık Bakan Yardımcısı Tolga Tolunay, Vali Süleyman Elban, milletvekilleri, belediye başkanları, askeri ve mülki erkanla vatandaşlar katıldı. Yakınları şehidin tabutu ve fotoğrafına sarılıp gözyaşı döktü. Şehidin annesi Aliye Kırmızı, "Vatan sağ olsun, ben şehit annesiyim, gurur duyuyorum Mehmet'imle," dedi.
Benim bir tek kuzum bu benim.
İl Müftüsü Hasan Çıra'nın kıldırdığı cenaze namazından sonra Kırmızı'nın naaşı Ceyhan Asri Mezarlığı Şehitliği'nde defnedildi.